Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Brezilya'dayım, Ponta Grossa'dayım. Alex'le video çekmeye geldim.
Brasilia, Ponta Grossa.
Ekran yok.
Ekran mı yok?
otuz metre, okey.
Oğlum çok yaşlanmış lan. Saçlara bak, beyaz ha.
Yaşlanacak da bak.
Are you missing Fenerbahçe?
Aa, kel çıkmış.
Yes, too much.
Arkadaşlar bu formayı içinizden en iyi yorum yapana hediye edeceğiz. Alex'in imzası var gördüğünüz gibi. Sizi yorumlarda bekliyorum.
En iyi yorum.
F C yirmi altı kartımı oluşturacağım. Parkurlarımız olacak, sorularımız olacak. Parkurlarda yaptığımız antrenmanlara göre Alex beni değerlendirecek arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Yani her seferinde söylüyorum, duygularımı ifade edemiyorum. Umarım top ayağıma dolaşmaz. Ağlayacağım galiba. <laughs>
İçim yanar yanar yanar.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hadi videoya geçelim.
Ah be.
Merhaba. İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, çok iyi.
Adam, adam.
How you feel?
Yes, I'm okay.
Yeah?
You?
I'm excited. <laughs>
What can you do?
Training?
<laughs> Training. Tamam.
<laughs> Tamam.
Ah be.
Konuşamıyorum ki. İptalim ya. Konuşamıyorum. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Sonraki bölümlerde dünya futbolunun en iyilerinden Neymar'la çektiğimiz
Allah Allah.
Çok iyi.
Aycan Hanım ne iş? İzleriz izleriz.
video geliyor. Beşiktaş'ın efsane isimlerinden ve milli takımın en önemli oyuncularından
Quaresma. Ferdi olabilir.
biriyle çektiğimiz video yayında olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya devam edelim.
Same problem.
Nasılsın?
Ben çok iyi. Sen?
Ben de çok, şu an çok heyecanlı.
Neden?
Seni gördüm.
<laughs> Look. Le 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 le.
Are you missing Fenerbahçe?
Yes, too much.
Ya.
Arkadaşlar parkura, parkura girdik. Ay eyvah, ben konuşamıyorum.
Bitti. Güzel ha?
Güzel güzel. Arkadaşlar şimdi parkurlara başlıyoruz. Alex beni puanlamaya başlayacak. Şimdiden doksan dokuz puanı verdi bana. <laughs> İlk parkurda otuz metre sprint atacağım. Sizce kaç saniyede bitireceğim? Şimdi otuz metre koşacağım. Ona göre bana hız puanını verecek kendisi.
otuz metre. Okay, I wait there. I wait in the thirty meters. Stay, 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 stay.
Tamam. Ben ısındım.
Ha, Alex İngilizce biliyor muydu lan? Ya adam Türkçe konuşmadı ki İngilizcesini duyalım.
thirty meters. otuz. otuz metre, okay.
İnşallah şu an koşarken düşmem çünkü dizlerim bilmiyorum gözüküyor mu ama inanılmaz <laughs> titriyor.
Furkancığım teşekkürler.
Ya ilk YouTube videomun böyle açılış yapma ilk vid <laughs>
Konuş artık.
İlk YouTube videomu böyle açılış yapmakta çok mutluyum, çok gururluyum. Yani size heyecanımı gerçekten e, anlatamam, ifade edemem.
Hadi.
Şu an Alex bana sesleniyor.
Okay mi?
Ben koşuyorum.
Alex'i dinlesek mi?
Görüşürüz. Adele atmaz inşallah.
Hadi.
Başlıyorum. I coming.
Gel.
FIFA'da kartı olsa promo kartı Graman seni tercih ederim. Ya doktor.
seksen dokuz. Thank you.
Benim.
Tezgah lan bu.
Bu benim. I just kidding, man.
Seninkisi altmış yedi idi ama bence sen daha hızlıydın.
<laughs> Hayır.
Değildi abi.
Ha, anlıyor musun beni?
Ale altmış yedi idi.
Hayır. Geliyorum. Şimdi shooting. Oh, that's good.
İkinci parkurda üst direği vurmaya çalışıyorum. Bakalım kaç top isabet edecek. Fenerbahçe senin gidişinden sonra sadece bir kez şampiyon oldu. Bu kadar büyük bir camianın on yılı aşkı süredir şampiyon olmaması sence tesadüf mü yoksa sistematik bir problem mi var?
Na verdade, eu torço que resolva.
Adam, adam.
Mas o porquê que acontece, eu não sei dizer. Eu tô, eu tô muito longe, eu não sei realmente.
Tamam.
A minha torcida, torço muito que as coisas melhorem e que o Fenerbahçe volte a ser o que era naquela época.
Sen de vuracaksın mı? Neden?
I don't have power.
Kaç tane hakkımız var?
Beş! Oh, you start.
Mi?
Yes.
Tamam, bir. İki. <laughs>
Hadi. Biraz konsantre hadi.
Heyecandan vuramıyorum. <laughs> Eyvah!
Oo.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Oğlum çok zor bir şey gibi duruyor.
Topu vurduğuma şükrediyorum gerçekten. Kaleye gitmiş, direğe gitmemiş hiç önemli değil.
İki tane daha.
İki tane daha. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben ama heyecandan vuramıyorum. Normalde böyle vurmuyorum. <laughs> Bana şey göstersene.
Hadi üç tane daha sen.
How can I shoot better?
I don't know really.
Yeah, you liar.
No, I'm not player. You are a football player, no problem.
Son iki. You also.
No, no, I'm not more.
You legend.
Ah be. Ayvaz.
Ah!
Ooh, very good.
Ay.
Last one.
Oh, but very good shoot.
Ah! Thank you. Arkadaşlar kaybettim galiba.
Doktor.
Umarım kendisi şu an beşte beş yapmaz.
Doktor da vuracak mı?
Yapsa da canı sağ olsun ya. <laughs> Alex mi ya?
Beş tane. Beş tane, beş tane. Tamam. One goal.
Oo.
E o zaman ben de yavaş vururdum.
Sağ lan sağ lanın.
Two goal. Direkt.
Aa!
One goal.
E o zaman ben de yavaş vururdum.
Two goal.
<laughs>
Direkt.
Aa! İşte.
İki tane daha var ha.
Niye, neden Alex görüyorsunuz arkadaşlar.
Ulan şu koşuşu hatırlıyorsunuz mu? Korner atmaya giderken öyle aynı yavaş yavaş giderdi. Ananı s**eyim, çok kötü oldum. Şeyle. Ağır ağır.
İşte.
İki tane daha var ha.
Niye, neden Alex görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Sen yendin zaten, atma. İki tanesini ben atayım. <laughs>
Okay again. Bir daha.
Senin iki tane daha var. Eyvah, aldı pozisyonunu.
Free kick gibi.
Uy. Uy.
Hadi ben baraj. Free kick ben baraj.
Aa, ben sana atarım, korkarım.
Yeah.
Korkuyorum ama.
Oh!
Ama zaten benim kazanmamı da beklemiyordum. Çünkü kendisi bir efsane. Şimdi gelecekler, puan sıfır. Bana kıyamaz ama ya. <laughs> doksan bir. Gerçekten iyi miydim?
İyi, iyi. Çok iyi.
İyi. Çok iyi. Teşekkür ederim.
Şimdi pas.
Üçüncü parkurda pas yeteneklerimi ölçüyoruz. Bakalım Alex kaç puan verecek?
Kur'an çarpsın oynar En-Nesyri'nin. En-Nesyri kes dört altı sıfır oyunu oynar yani şu an görüntü ben onu alıyorum. Ya oynar vallahi yani oynar yani en azından. İki tane ara top atsa, iki ara pas, iki yan top, bir şut vallahi gider En-Nesyri'nin yerine. Murat teşekkürler. Bak tamamen şehir efsanesi. Tamamen bir boş. Alex hangi maçı izlerseniz izleyin Fenerbahçe'nin. Lig T V eskiden şeyleri verirdi. İlk beşleri en çok mesafe kat eden. Alex muhakkak olurdu. Alex sadece o hücumda koştuğu için gözükmez. Bu tamamen bir böyle böyle gelenekselde kalmış, kendini güncelleyememiş spor yorumcularının böyle saçma sapan bir lafı bu. Alex koşmuyordu. Alex her zaman koşuyordu. Ama hücumda koşuyordu.
Okay? She's very good.
Thank you so much. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yok hızı yoktu. Evet evet yok yok hız konusu öyle. Alex çok e, süratli hiç değildi hatta.
E, süratli bir adam hiçbir zaman olmadı.
Tamam, şimdi sana soru soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Bugün aktif futbolcu olsaydın sence bonservisin kaç milyon euro olurdu?
Bilmiyorum.
Umur nerede?
Tahminen.
Bakalım.
İki tane baklava ve bilmiyorum.
Tuvalette sıçıyor.
Geldim.
Hacı mı Alex mi? Alex.
Bilmiyorsun. Tamam. İkinci.
Pergunta pra
Bu Galatasaraylılar da Hacı diyecek.
Yani.
Yani bunun altından kalkamazsın. Ki doğrusu da budur zaten ya.
ela quanto ela
Yani.
Ya yani.
acha que eu custaria.
Sergen.
Ben bütün
<laughs> Umur da Sergen der.
<laughs>
Sergen.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen bu üçlüden birinin takımını alma şansın olsa cidden Sergen'i mi
Sergen.
Abi böyle bir üçlü yok ya.
alırsın?
Kimse kusura bakmasın ya. Böyle bir üçlü yok. Bu ülkede bir kıyas yapılacaksa bu kıyas Alex ve Hacı'dır.
Hayır, ben misal olarak dedim üçlü olarak da hani sen
Hayır, böyle bir üçlü
Ben
cidden Sergen'i mi alırsın ya?
yok.
ben abi on altı on yedi Talisca'yı seçerim mesela Alex yerine.
Bu ülkenin bu ülkenin en iyisini kıyaslayacaksan iki kişiyi kıyaslayabilirsin abi.
E sen geri zekalı.
Bu lige gelmiş en iyi yabancıyı kıyaslayacaksan en faydalı, en katkılı, en çok katkı veren yabancı kimdir? Ya da oyuncu kimdir? Alex ile Hacı'yı kıyaslayacaksın. Başkası yok.
servetimi verirdin.
Yanıklık.
Üçüncüsü hakaret.
Ya Roberto Carlos yazan bir tanem, Alex ve Hacı çok ayrı şeyler. Bak en büyük ismi konuşmuyoruz. İsim konuşacaksan Drogba'sı var, Sneijder'i var, Roberto Carlos'u var, Anelka'sı var.
Anelka'sı.
Çok adam var isim konuşacaksak.
Bir Quaresma.
Quaresma e, girmez bu şeye.
Ya bir siktir git ya.
Ya neye girecek? Bir dakika.
Ya siktir git ya.
Bir dakika. Bir dakika.
Adam Guti Quaresma girmez diyor ya.
Ya ya Quaresma nasıl girebilir abi Roberto Carlos'un Drogba'nın olduğu yere?
Ya hadi bak işine ya.
Lan Dro- oğlum Barcelona'da kaç maçı var Quaresma'nın?
Ya hadi bak işine ya.
Inter'de kaç maçı?
Ya hadi git ya.
Lan kaç maçı var? Hadi git işine deme bana.
Ya hadi bir hadi uza ya.
Kaç maçı var?
Anelka diyorsun ama koyayım Quaresma demiyorsun ya.
Oğlum diyeceğim tabii ki ben Anelka'nı Anelka baba
Ya bir siktir git ya. Anelka'nın girdiği her yere Quaresma çıkmıştır o yerden koyayım ya. Guti lan Guti Anelka'nın girdiği yerde Guti'nin kramponları müze diye asmışlardır oraya formasını.
bak bak bana sokabileceğin sokabileceğin adam Pepe. Sokarsın.
Lan Pepe'yi zaten saymıyorum. Pepe, Drogba, Carlos seviyesi.
Tamam.
Sen Anelka diyorsan oraya Quaresma'yı yazacaksın.
Aynen öyle. Pe Yok yazmayacağım.
Guti'yi yazacaksın. Ya Anelka diyorsun.
Yazmayacağım.
Anelka kim a- koyayım ya?
Anelka kim?
Ya hayır. Anelka kim anlamında demiyorum. Guti ve Quaresma'dan çok mu büyük topçu?
Bir dakika. Bir dakika. Bekle şimdi. Sakin ol.
Allah Allah ya.
Bekle şimdi sakin ol.
Rahatsız a- koyayım.
Sakin ol. Sakin ol. Arsenal. Real Madrid. Juventus.
Lan ne yaptı?
Chelsea.
Lan ne yaptı? Ne yaptı oralarda?
Bir şey söyleyeyim mi? Anelka Quaresma'dan büyük oyuncudur.
Yani s**tir git ya.
Evet.
Anelka ya dünya futbolunda var ya, bunu bin kişiye sor.
Bir,
Bini de koyayım Quaresma der ya.
eğer birinden beş kişi derse adam değilim.
Anelka Quaresma'dan büyük topçuymuş.
Quaresma Türkiye'de oynadı da oynadı koyayım.
Manyağa bak amına koyayım.
Ne yaptı Avrupa'da?
Ya hadi bir s**tir git ya.
Quaresma Avrupa'da ne yaptı?
Lan ne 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 yaptı amına koyayım?
Ne yaptı oğlum?
Porto'da neler yaptı?
Nerede?
Porto'da bakarsan ya ne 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 Porto kim amına koyayım?
Ya Porto kim koyayım ya? E hadi ya.
Sanki Anelka dediğin takımlarda gol krallığına gitti, anasını s**ti, ligin içinden geçti.
Evet, Chelsea, Chelsea'de birebir dediğini yaptı.
Ya hadi git amına koyayım ya.
Chelsea şampiyon yaptı. At, gir bak attığı gollere bak.
Adam Anelka diyor ya. Adam Anelka diyor ya.
Anelka Premier Lig gol kralı a**cık.
Allah'ım yarabbim. Delirmiş bu herif amına koyayım.
Premier Lig gol kralından bahsediyoruz. Bu şu demek değil, Quaresma kötü futbolcuydu falan, bunu konuşmuyoruz kesinlikle. Öyle bir şey demek terbiyesizlik. Quaresma bu lige gelmiş en yetenekli futbolculardan biri. Ama Roberto Carlos'un, Drogba'nın, Pepe'nin, bunların konuşulduğu yerde Quaresma isim olarak kon- ya Guti de bir Roberto Carlos değil.
Lan Guti
İsimdir, büyük isimdir. Ama e, bir Roberto Carlos'la kıyaslamayacaksın Guti'yi de.
büyük isimdir Guti.
Evet, büyük isimdir. Çok büyük isimdir.
Çok büyük isimdir, aferin öyle.
Evet, aynen öyle. Ama bir Roberto Carlos, bir Drogba değil.
Ya Roberto Carlos zaten olamaz.
Hı.
Roberto Carlos dünyanın gelmiş geçmiş en iyi sol beki.
Aynen öyle.
Ama sürekliliği yoktu. Sakatlık makatlık yani.
İkinci soruya geçiyorum. Mehmet Topuz'la o,
Tamam kanka, tamam, hadi hadi hadi.
Falan hani hani falan.
o meşhur free kick pozisyonu
Tamam, chat sana şu an cevap veriyor. Al oku.
planlı mıydı yoksa tamamen anlık mı gelişti?
Essa história é boa. É, é a história do, do Mehmet
Eyvah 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 amına koyayım.
Topuz da falta? É porque eu treinava todos os dias e o Mehmet não treinava, só por isso. Eu treinava falta todos os dias. Eu, eu não deixei ele bater, bati a falta, fiz o gol e depois a gente... E eu falei pra ele que o, quando você tivesse uma sequência de treino, poderia chegar no jogo e bater, que era assim que eu acreditava no futebol. E eu treinava todos os dias, bastante falta.
Bana da eğitim verir misin?
<laughs> Se ela tiver... É só ela treinar, ela tá treinada.
Ya Dünya Kupası'nı sayma. Burada sadece Şampiyonlar Ligi bile önemli.
Tá
Tamam. İstanbul'dan kalktık, ta Brezilyalara geldik arkadaşlar. Ve Brezilya'ya indik. Oradan başka bir uçağa bindik. Ondan sonra bir üç saatlik bir yolumuz vardı. Sadece Alex'i görmek için ama dediğim gibi her şey değer bunun için. Yarın döneyim, beni bir daha çağırsın, yine aynı yolda giderim. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Özledin mi top oynamayı? Ne?
Neden?
I'm old guy. Football is for young guys.
Bence hala gençsin.
No, not really.
Kadın takımı açmayı düşünüyor musun?
Tamam beyler hadi.
In Brazil, good.
Yeah?
Yes.
And on this club?
No, in this club that doesn't have.
Ben geleyim açalım.
Evet.
Evet tamam.
Olabilir.
<laughs> Sana bir hediye getirdim Türkiye'den.
<laughs> Nerede?
Çantada.
<laughs> Sonra tamam.
En son verelim. Ağzımız tatlanır. Özlemişsindir bence. Dördüncü parkurda Alex benim defansif yönümü test ediyor. Bakalım topu uzaklaştırabilecek
Asensio'nun dört tane Şampiyonlar Ligi varmış bu arada.
miyim?
Ya abi olabilir, title'da yazar da o kupada ne kadar etkisi olduğu da önemli.
İnşallah rezil olmam arkadaşlar. Şu an dediğim gibi dizlerim inanılmaz titriyor.
Ona bakarsan
Sağ.
neyse.
Oh, good. Oh.
<laughs>
Sağ.
Rabbim.
Ay la!
Oh.
Olmadı. Ama ben defans oyuncusu
Girmez, Anelka da girmez ya.
değilim zaten.
<laughs>
Rezil olduk arkadaşlar.
She's attacking in normal.
Bunların, he- bunların hepsi heyecandan oluyor ama.
No problem. Sağ.
Yine sağ. Aa, bu da olmadı ki.
Oh, very good.
E ne yapayım, defans değilim ki ben.
Quaresma'nın trivelasını atmaz ama atmaz.
Heyecandan topa bilmiyorum ya.
Yanar atmaz.
Sen kendi kanalını aç kanka, ben Fenerliyim.
Atmaz. Açacağım.
Aman rezil olacaksan da Alex'e rezil olayım, ne olmuş? Kalbim nasıl biliyor musun? Pat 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 atıyor.
Sonra Beşiktaş düşmanı deyince
Bak bayılacağım. O kadar samimi davranıyor ki kendimi hiç yabancı hissetmiyorum. Böyle çok doğal, çok rahat hareket edebiliyorum yani. Defans skorumu vereceksin şimdi. Kötüydü, kötü yazabilirsin. Hiç sıkıntı yok.
Büyük torpil işi var.
altmış dokuz.
Umur'un Quaresma'sı gibi olmuş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Now dribbling.
<laughs> Beşinci parkurda dribbling yeteneklerimi ölçüyoruz. Bakalım kaç puan alacağım. Senin oynadığın dönemde e, Türkiye'de hakemlerin Fenerbahçe'ye karşı ön yargılı davrandığını düşündüğün anlar oldu mu?
Não, eu acho que o árbitro ele erra, ele acerta, às vezes é a nosso favor, às vezes contra. O árbitro trabalha muito pressionado. Não vejo. É um tema que acontece com qualquer time, é lá na Turquia, aqui no Brasil, é no mundo todo. O árbitro, infelizmente, como qualquer pessoa, eu erro, você erra, qualquer um erra.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasıl yapayım?
This. Left, right, left, right, left,
Hı hı.
Alex de so of Alex.
right, and come back again.
Geri bir de. Teşekkür ederim.
Give me.
Karagümrük'te oynuyormuş, tamam işte çok. <laughs> Neyse çok sinir ettik birbirimizi, yeter.
tabii.
<laughs> Yapacaktım da yapmayacağım.
Yarın iki, yarın Karagümrük'e on dört tane atacağız.
<laughs>
When you play before, you play in attack?
Uh, no, yes, uh, ten.
Yeah, number ten, yes.
The same position with you.
Dribbling. Yes, but I'm not dribbling. You are dribbling.
Thank you.
nine point two, okay.
Teşekkür ederim.
And now?
Ten times mı?
Alex Mbappe yaptı.
Potem Mbappe yaptı.
Zaten heyecandan şey yapamıyorum. Alex'le senden iyisi gelene kadar sus challenge yapıyoruz. Bakalım Alex kaçıncı futbolcu
Hepsinde durmuş abi. Bu adamın bu mütevaziliği benim canımı sıkıyor.
Bakalım abi, görelim topçuları.
Herkes de durmuş.
Yani Alex'ten iyi çok topçu var çünkü kimleri saydığını bilmiyoruz ki.
Hayır hayır bizim bizim ligde.
Ha, ligde mi o zaman, okey.
Herkes de duruyor.
da sessizliğini bozacak? Diego Ribas.
O daha iyi.
Diego Ribas o daha iyi falan. Evet evet.
Ee, Alex yani hiç sevmem bu işleri ama Alex. Bu mütevazilik değil. Fazla mütevazilik şeydir yani.
Fazla tevazunun sonu Ospu'dan nasihat dinlemektir diyebilir miyiz?
Yani der miyiz demez miyiz bilmiyorum. Ama yani Diego Ribas kim abi Alex de Souza'nın yanında yani.
Hepsini öyle yapacak.
But, uh, but I think he is. He is normal.
Diego Ribas,
O daha iyi.
Giuliano,
Giuliano. Ben.
Calcio Lincoln,
Ha ben dedi lan.
Ben dedi.
Lincoln çok iyi. Lincoln daha iyi.
Mert
Lincoln daha iyi yok abi.
<laughs>
Nobre,
Mert fark. Mert forvet. E, fark. Mert dokuz numara. Biz fark pozisyon. pozisyon.
Tümer Metin,
O Tümer Metin çok iyi. Tümer Metin daha iyi.
Sergen Yalçın,
Acaba daha iyinin anlamını mı bilmiyor?
Olabilir. Ha bak bu bu okey.
<laughs>
<laughs>
Sergen çok iyi oyuncu.
Sneijder,
Sneijder çok iyi. Çok çok iyi.
Peki Sneijder mi
Hagi.
Hacı. Hacı çok iyi.
Alex mi?
<laughs>
Ne?
Sneijder mi Alex mi?
Alex.
Türkiye Ligi için söylemiyorum.
Ha globalde tanınırlık.
Globalde.
Sneijder e, abi.
Globalde. Hayır hayır yani dünya futbolunda hangisi daha iyi topçudur diye bir çıktılar soruyorlar Avrupa'da, İngiltere'de. Sence sonuç ne çıkar?
Abi Sneijder. Sneijder çıkar.
Bence de Sneijder çıkar.
Ama bu lig için Alex.
Ya abi lig için Alex'in karşılaşılacağı bir- birisi yok ki kanka. Alex'i kiminle karşılaştıracaksın ki? Bu ligdeki performans.
Ya Hacı.
Abi bu ligdeki performans Hacı ile de karşılaştıramazsın.
Alex yine de Hacı'den de işte ben de onu söylüyorum. Ben şu...
Abi on sene on beş sene bu adam yirmi gol yirmi asist yaptı. Böyle bir sezon yok yani. Hani bir sezon iki sezonluk bir şey değil bu.
Evet. Ben her zaman bana Hacı mı Alex mi diye soranlara şunu söylüyorum.
Adam on sezon içinden geçti bu ligin.
Hacı daha büyük futbolcuymuş. Ama e, bu ligin gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu Alex.
Tabii tabii yüzde yüz Alex. Hiç tartışılmaz hiç kimseyle bu.
Ha, ben şöyle böyle.
Son etapta şınav çekip Alex'le paslaştıktan sonra gol atmam gerekiyor. Bakalım gol atabilecek miyim?
Give pass to me, I give pass to you, and you make goal, okay?
Tamam. beş yapıyorum.
Beş, tamam.
Hacı Alex anket aç. Hadi dayı bakın işinize.
Kaç yapacağım?
Give.
Ben Hacı'yı izlemedim ya.
Go.
Yani Hacı'nın izlediğim benim bir sezonu var.
Oh!
Beşiktaşlıyım Alex. Abi bunun Fenerlilikle, Beşiktaşlı, Galatasaraylıkla bir alakası yok. Adam bu ligde her sene yirmi gol yirmi asist yaptı. Yani Galatasaray patır kütür giderken bitirdi orayı.
Ya yemin ederim heyecan. Heyecandan.
She needs ten more, huh?
Tamam. Yine mi on? on.
Ben Galatasaraylılar diyor ki Hacı U E F A'ya aldırdı. Tek başına mı aldırdı? Takımın yarısı Avrupa'ya gitti lan oradan. Futbol tarihinin şimdi insanlar diyor ki şu Galatasaray'ın şu anki kadrosu en iyisi. Alakası yok. Galatasaray'ın iki bin kadrosu gibi bir kadro gelmez bir daha.
Abi bir de Türkiye'deki yani Türkiye performansını konuşuyoruz ki.
Oğlum Tugay gitti, Blackburn Rovers'ın efsanesi oldu. Hakan Şükür gitti Inter'e a**ına koyayım. Emre Belözoğlu Inter'e gitti, oradan Premier Lig'e gitti. Okan Buruk Inter'e gitti. Ümit Davala Milan'a gitti. Taffarel Parma'ya gitti. A**ına koyayım yani Arif İspanya'ya gitti geldi. Hasan Şaş'ı Liverpool istedi gitmedi. Tek başına mı yaptı Alex? Şey Hacı.
Teknik, teknik direktör bile gitti.
Teknik direktör Fiorentina'ya, oradan da Milan'a gitti a**ına koyayım. O, bu arada o zamanlar yanlış anlamayın. Dünyanın en iyi ligi Premier Lig değildi, Serie A'ydı. Dünya starlarının hepsi Serie A'da oynuyordu. Baba Ronaldo'sundan tut, Batistuta'sına kadar.
Batistuta hepsi oradaydı.
Yoruldum biraz. <laughs> Yolculuktan yoruldum.
ninety-nine.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alex, her şey için teşekkür ederim. Bana antrenörlük yaptığın için senden çok şey öğrendim. Umarım bir dahakine yine görüşürüz. Bu sefer daha da iyi olurum sahada. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim her şey için.
Ben, ben teşekkürler. Türkiye çok çok teşekkürler.
on altı dakikalık videoyu bir buçuk saatte izledik ya, bu holiganizmini a**ına koyayım ya.
Arkadaşlar